Evet arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün Pokemon orijinal adlı paket açacağız. İçinden kartlar çıkıyor. Ben önceden açmıştım. Celebi. Şöyle göstereyim. Şurada Joker kart var. Gençlik. yirmi beş kuruş değmez yani. birden yetmiş ikiye kadar tamam, yetmiş iki numaradaki Joker hediye kazan. Menevitta. Şöyle. Piyone. Yani böyle kazanıp ilk çıkardıklarımızı göstereyim. Diaz, Arceus, Lugia, Regirock, O, Eevee, Charizard ve namı değer Pikachu. Şöyle kart hiç şey değil yani. Güzel bir kart değil. Şimdi bunları açmaya başlayacağız. Evet, şöyle hepsini açtım gençlik. Görebiliyorsunuz zaten kart parçalarını. Evet, birden yetmiş ikiye kadar biriktirip güzel bir hediye kazanmak istiyoruz. Ama bakalım. Şimdi ilkini açalım. Şöyle. O bizde olmayan bir şey geldi sanki. Evet, geldi. Evet, şöyle. Bunların hiçbiri bizde yok sanırsam. Evet, yok. Hepsi bizde olmasın. Hiçbiri bizde olmasın. Ah, Charmander gördük bir tane. Evet, Celebi var da bizde. Evet. Gördünüz. Şimdi ooo, Mewtwo. Mewtwo geldi gençlik. Of. Nasıl yazılmış o be? Değişik yazılmış. Silinmiş ya. Şahin. Şurada da Mew gelsin. Mew var mı gerçi bilmiyorum. Keldeo. Evet, şöyle böyle. Heatran. Evet. Sadece Celebi bizde vardı. Diğerlerinin hiçbiri bizde yoktu. Çok güzel oldu. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.